E, ilişkilerde yasın e, tutulmasından bahsetti Merve. Bunun e, yapılmaması durumunda, yani ağıt diliyle konuşacak olursak, e, ağıtı bizzat biz yapmadığımızda e, susup bizim yerimize e, kiralık ağıtçılar tuttuğumuzda ne oluyor? O zaman e, bir travmanın tekrarıymışçasına aynı ilişkinin içerisinde kendimizi yeniden bulma riskiyle karşı karşıyayız. Mesela istismarcı bir partnerle bir ilişki yaşadık. Çok yıkıldık, çok üzüldük, çok yıprandık ve bununla ilgili bu ilişkinin bizde bıraktığı e, izlerle alakalı bir yas sürecine girmedik. Kendimizi yeniden benzer bir ilişkisi, ilişkinin içerisinde bulma riskiyle karşı karşıyayız. Yani hayatımızdaki kişi değişebilir, sureti adı değişebilir ama aynı ilişki örüntüsünün içerisinde kendimizi bulma riskimiz var. Bir de bunun telafisi var. İstismarcı bir partner değil ama e, bunun tam tersi niteliğinde çok etliye sütlüye karışmayan, duygusunu da çok belli etmeyen, böyle kenarda köşede e, kalmış, bize bir zararı dokunmayan ama içimizde de bir ateş yakmayan bir e, partner buluyor olmak da bazen hala geçmişteki e, o ilişkiden e, çok fazla etkilendiğimiz ve bunun telafisini kendi içimizde aradığımız gibi bir sonuç doğurabilir. Bazen bizi çok fazla yıpratan şeyin tam tersini arıyor e, olmak, bir telafisini arıyor olmak da yasın bitmemiş olduğuna delalet gösterebilir.